Bugün fotoğrafçılıkta önemli bir konudan bahsedeceğiz. Fotoğrafta renk konusundan. Çektiğimiz objelerin ön plana çıkmasında, kompozisyonun daha etkili olmasında renk konusu çok önemli. Onun için fotoğrafçıların hangi rengin hangi tonlamalarda önemli olduğunu, hangi rengin hangi duyguyu arttırdığını ya da azalttığını bilmeleri gerekir. Ona göre kompozisyon oluşturmaları gerekir. Özellikle red, blue, green dediğimiz, yani yeşil, mavi ve kırmızının tonları fotoğrafçılar için ana renk tonlarıdır. Bunları ne kadar etkili ve iyi kullanırsak fotoğraflarımız, kompozisyonlarımız o kadar daha etkili ve iyi olur. Renk konusunda dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi de sıcak ve soğuk renk tonlarının birlikte kullanılmasıdır. Sıcak renk tonlarına kırmızı, sarı ve turuncu renkleri girerken soğuk renk tonlarına ise mavi, yeşil ve siyah renk tonları girer. Tabii bunlar ana renkler ve ara renkler olarak söylüyoruz. Özellikle bir kompozisyonda fotoğraf çekerken bu sıcak ve soğuk renkleri bir arada kullandığımızda soğuk renkler fotoğrafı biraz daha soldururken sıcak renkler ön plana çıkarak fotoğraftaki eğer obje çekiyorsak o objeyi daha fazla ön plana çıkaracaktır. Ve dolayısıyla kompozisyonumuz farklı bir yöne doğru kayacaktır. Onun için sıcak ve soğuk renk tonlarını kullanırken fotoğrafçının çok dikkatli olması gerekir. Fotoğraflarımızı genellikle gün ışığında çekiyoruz. Dolayısıyla gün ışığının renkler üzerindeki etkisini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Mesela gün ışığında sabah saatleri biraz daha mavi tonlar hakimken akşama doğru tonlar birazcık daha kırmızıya doğru kaymaya başlar. Öğle saatlerinde ise tonlar tamamen parlak bir şekilde ön plana çıkar. Ben genelde şu tarz bir ilke benimsiyorum kendime. Koyu nesneleri açık fonların önünde, açık nesneleri de koyu fonların önünde çekiyorum. Diyelim ki burada bu laleyi fotoğraflamak istiyorum. Bunun arkasının birazcık daha koyu olmasına dikkat ediyorum. Yani çünkü gördüğün gibi burada lalenin tonları açık olduğu için, açık renkler verdiği için bize arka taraf ne kadar koyu olursa buradaki obje daha fazla ön plana çıkacaktır. Aksini düşünürsek eğer buradaki lale mor ya da siyah tonlar barındırsaydı biz koyu bir fonun önünde çektiğimizde kaybolacaktı. Onun için daha açık bir fonun önünde çekmek çok daha etkili bir hale getirecektir. Bir de şuna çok dikkat etmek gerekir.
Özellikle koyu renkli objeler fotoğrafta içe doğru bir derinlik oluşturacaktır. Yani aynı büyüklükte koyu ve açık renkleri yan yana koyduğunuz zaman koyu renkler daha küçük, açık renkler daha büyük görünecektir. Onun için özellikle aynı çerçevede açık ve koyu renkleri barındıran fotoğraflar çektiğiniz zaman biçim farklılığını da göz önünde bulundurarak kadrajımızda ne kadar yer aldığını hesaplayıp ona göre fotoğrafımızı çekmemiz lazım. Çünkü belirlediğimiz kadrajın içerisinde açık tonlar çok daha geniş görünürken koyu tonlar çok daha dar görünecektir.